Değerli GASAM mensupları, Afganistan tarih boyunca dünya siyasetinin gündeminde olmuş bir ülke. Hiç şüphe yok ki Afganistan küresel ve bölgesel güçler için jeostratejik, jeopolitik önem olan bir ülkedir. Afganistan, Asya ülkelerini fiziki olarak birbirine bağlayan coğrafi konumdadır. Afganistan, bölgesel küresel güçlerin güç değişim alanını oluşturmaktadır. Bu sebeple Afganistan demek Asya'nın kalbi demektir. Afganistan jeopolitik üzerine dış güçlerin müdahaleleri ve iç çatışmaların arka planlarını anlamak ve analiz etmek, Afganistan'ın dününü ve yarını konuşmak istiyoruz. Asya'nın kalbi, Afganistan'ın tarihi sosyolojik savaş dönüm noktalarını şair, yazar Bülent Tokgöz ile değerlendireceğiz. Değerli hocam, Afganistan'ın 1979-1992 Sovyetler Birliği işgali ve Kabil yönetimin ulusal, uluslararası sosyolojik süreçleri nedir, ne gibi sonuçlar doğurdu? Buyurun hocam.
Çok teşekkür ederim. Ehlen ve sehlen. Sizi ve seyircilerimizi canı gönülden selamlıyorum. Üstad, 79 dediniz ama onu anlayabilmek için 78'deki Sevr devrimini, Serdar Davut Han'a yönelik komünistlerin, Marksist juntanın gerçekleştirdiği askeri darbeyi, ki komünistler buna devrim demeyi pek severler, anlayabilmek lazım. Serdar Davut'u anlayabilmek adına onun Zahir Şah'a yaptığı darbeyi çözümleyebilmek lazım. Fakat bütün bunlar kadar önemli olan çok radikal bir dönüşüm, hiç dile getirmediğimiz bir konudur. 1952 yılında Türkiye'nin Afganistan'a verdiği askeri desteği, askeri eğitim ve kısmi bir lojistik desteği çekmesi meselesidir. Bu çok büyük bir dönüşümdür. Neden? Türkiye Cumhuriyeti o dönemde NATO'ya dahil olmuştur ve NATO anlaşmaları gereği Afganistan gibi bir ülkede askeri eğitim faaliyeti durdurulması icap etmektedir. Türkiye'nin bıraktığı boşluğu Afganistan alternatifler arama noktasında Rusya ile doldurmuştur. Şu sorulabilir. Afganistan gibi işte feodalitenin hakim olduğu, Modernleşmede son derece geri bir ülke neden Sovyetler gibi aslında istilacı potansiyeli bilinen saldırgan, agresif bir dost edinme tercihinde bulunmuştur? Bunu da anlamlandırabilmek için o dönemde Serdar Davud'un hasreten Durand Antlaşması'nın iptaline yönelik, yani Afganistan-Pakistan sınırını Peştunların aleyhine, Afganistan'ın aleyhine kurulması planlanan müstakbel Pakistan lehine çözen bir emrivaki olarak Durand Antlaşması'nı bozmaya çalışması ve Peştunları birleştirme ideali, yani Afganistan ve Pakistan arasında bölünmüş olan Peştun nüfusu, Peştun kavmini tek bir çatı altında, Afganistan çatısı altında birleştirme arayışı Pakistan'la olan ipleri iyice germiş ve Pakistan kendini sağlama alma adına bunun da etkisiyle, bu hadisenin de etkisiyle NATO çizgisine, ABD çizgisine yaklaşmıştı. Düşmanı Pakistan ABD'ye yanaşınca Afganistan'da Rusya'yı tek adres, tek istikamet olarak görmek durumunda kalmıştı. Şimdi düşünün, 1952'den ta 70'lerin sonuna kadar Afganistan ordusu Rus tedrisinden geçti. Kızıl Ordu Rahle-i Tedrisinden geçti. Moskova'dan, Saint Petersburg'dan, oradaki akademilerden geçtiler ve bir şekilde ideolojik olarak ya da bilinen yöntemlerle devşirildiler. En az üçte biri, yani Afgan ordusunun subay kadrosunun üçte biri Sovyet tesiri altındaydı, Sovyet nüfuzu altındaydı. Ve bunlar bir şekilde Sevr devrimi denen 1978 Nisan'ında bir komünist hamle gerçekleştirdiler. Fakat Afganistan'ın talihsizliği şu idi, yani tuttuğu ideolojik yönsemelere rağmen bu ideolojik kamplar içindeki klik kavgaları da ülkeyi ciddi biçimde yormaktaydı. Nitekim komünistlerin Halkiler ve Perçemiler diye bölünmüş olmaları ve kendi aralarında da çok ölümcül kavgalara girmeleri Afganistan'ın en büyük talihsizliğiydi. Yani işte ne oldu? Hafızullah Emin Taraki'yi yastığıyla boğdurarak öldürdü. Emin muhtemelen zehirletilerek öldürüldü. Yerine Babrak Karmal getirildi. Hep darbeler, hep suikastlar, komplolarla iç içe idi komünist dönem. Ve en önemlisi bu dönemde çok ciddi manada ABD'nin NATO'nun desteklediği İslami bir isyan vardı, bir ayaklanma vardı bu komünist rejime karşı.
Hocam bu noktada şimdi 10 yıl bir Sovyetler Birliği'nin işgali oldu Afganistan'da bildiğimiz gibi ve buna karşı verilen bir mücadele vardı mücahitlerin. Ve mücahitler bu mücadelede zaferle sonuçladı. 1992-96 Mücahitler yönetimi Kabil'e hakim oldu. Ve bu dönemin uluslararası sosyolojik süreçleri nedir? Ne gibi sonuçlar doğurdu?
Ya açıkçası Sovyetlerin gelme biçimi, Afganistan'daki mücadelesi, bunları yeterince irdelemedik. Yani 92-96'ya gelelim, hizipleri konuşalım, bunların kendi iç kavgalarını konuşalım. Ama birkaç dakika şunları arz etmeme izin verin. Sovyetlerin gelişi aslında yasal bir süreçle gerçekleşti. Bu nokta önemlidir. Yani komünist hükümet her ne kadar darbeyle iktidarı ele almış olsa bile Sovyetleri çağıran oydu. Yani bu anlamda bir yasal düzenleme ile işgal gerçekleşti tırnak içinde. Bu yüzden sol jargonda mesela SSCB'nin, Rusya'nın Afganistan'a müdahalesi devrimci bir hamle olarak tanımlanır. İşgal kavramsallaştırmasından uzak durulur. Yani böyle bir detayı da belirtmekte fayda var. O dönemin Kızıl Ordusu'nun, Sovyet ideolojisinin belli bir meşruiyet endişesi içinde olduğunu ve tabiri caizse kılıfına uydurarak bu işgali gerçekleştirdiğini belirtmeliyiz. İşgal sürecinde yaşananlar askeri boyutuyla, siyasi boyutuyla apayrı mülazaları gerektirmektedir. Şunu muhakkak altını çizerek vurgulamalıyız ki Sovyetler Afganistan'da bir tuzağa çekilmiştir. Bu temelde bir istihbarat operasyonudur. Yani komplo teorisi olarak tanımlanıp es geçilmemelidir. Stratejik savaşlardır bunlar ve strateji ustaları tarafından Soğuk Savaş döneminde hasreten sıklıkla icra edilmiştir, tatbik edilmiştir. Vietnam'da Sovyetlerin desteklediği komünist gerillalar eliyle acı bir yenilgi yaşayan, ağır bir darbe alan ABD bunun intikamını almak adına Afganistan'ı Sovyetler için bir Vietnam olarak tezgahlamıştır. Bunu yapma yöntemi de Hafızullah Emin döneminden itibaren Sovyetlerin Afganistan'da altının oyulduğu ve her an bir Amerikan yanlısı askeri darbenin gerçekleşeceği şeklinde bir paranoyaya sürüklemiştir Sovyet Rusya'yı ve elini çabuk tutarak bir darbe yapma zarureti duymuştur Sovyetler. Bu Beyaz Saray'da ağırlanan mücahitler hadisesi önemlidir. Beyaz Saray, ABD yönetimi başından beri oradaki İslami muhalefeti, isyanı, mücahitleri kendi safında Sovyetlere karşı etkili bir biçimde vekalet savaşının unsuru olarak kullanmıştır ve tabiri caizse hiç elini sıcak sudan soğuk suya koymadan Operation Cyclone adı verilen Siklon operasyonu ile CIA tarihinin en pahalı, en kapsamlı operasyonudur bu. Çok başarılı bir soğuk savaş harekatı yürütmüştür. Burada en önemli dönemeç 1986'da Stinger'ların mücahitlere sevkidir. O vakte kadar hava birlikleriyle, hava gücüyle karadaki unsurlarını aktif biçimde destekleyen ve büyük yıkıma sebebiyet veren Kızıl Ordu tökezlemeye başlamıştır. Kara ordusu hava desteğinden yoksun kalınca mücahitlerle birebir savaşmak ve ağır kayıplar vermek durumunda kalmıştır. 15 bin kayıp Rusya için felakettir. Fakat en önemlisi savaşın ekonomik maliyetini kaldıramaz, sürdüremez hale gelmesidir. Dikkat edilirse 9 yıllık süren bu işgal sonrasında 1989'da çekilmek zorunda kalmıştır. Bu Sovyetlerin dağılmasının başlangıcıdır. Ana sebebidir Afganistan'daki yenilgi. Bu çok önemlidir. Yani Sovyetlerin dağılması bir dönemin, Soğuk Savaş olarak adlandırılan dönemin sona ermesidir. Çift kutuplu dünyanın sona ermesidir. Amerika'nın küresel hakimiyetini ilan etmesi tek kutuplu yeni bir dünya düzeninin kurulması manasına gelmektedir ki düğüm Afganistan'da atılmış ve çözülme de orada gerçekleşmiş. 89'da Ruslar çekildikten sonra 1992'ye kadar komünist rejim direnmeye devam etti. Bu önemli bir konudur. Yani oradaki komünist rejimin, juntanın aslında sanıldığı kadar da tabansız olmadığını, belli bir ideolojik ve sosyolojik kapsama alanına ve direnç potansiyeline sahip olduğunun açık işaretidir. İşte 92'de Kabil'i ele geçirdi Hizipler, mücahitler. Zafer onların oldu. İşgal sona ermişti. İşgalin işbirlikçisi komünist rejim de tasfiye olundu. Fakat mücahitler beklenen zaferi taçlandırma ameliyesini gerçekleştiremediler.
İran İslam Devrimi denen Hümeyni Devrimi İslam dünyasında büyük bir moral motivasyon kaynağı olmuştu. Tam o dönemde Afganistan cihadı ve akabinde gerçekleşen zafer İslam ümmeti için çok yeni bir sayfa, çok yeni bir açılım, ümit kaynağı olabilirdi. Fakat hiziplerin savaşı, iç savaş korkunç bir hayal kırıklığına yol açtı. Yani dünün mücahit sembolleri, liderleri kavmi iddialarla, son derece cahili gerekçelerle birbirinin kanına ellerini buladılar. Bu ümmet için büyük bir yıkımdı ve günümüzde de sürmekte olan ağır yenilgi halinin bence sökün ettiği yerde Afganistan'daki bu iç savaş skandalı, rezaleti, hezimeti oldu. Bu dönemde temelde Tacikler ve Peştunlar arasında bir kapışmadır yaşanmakta olan. Fakat Afganistan'daki denklemleri çözümlemek, bunların dinamiklerini büsbütün ayırt edebilmek hiç de kolay değildir. Çünkü kimi zaman bunun hiçbir rasyonelitesi yoktur. Herkes herkesle savaşmaktadır. Fakat temelde Taciklerle Peştunlar arasındadır kavga. Yer yer mesela Sayyaf Peştun olmakla birlikte Rabbani Şah Mesud ekseninde yer alabilir. Yahut da Mezari ki Şiilerin lideridir. Hikmetyar onun can düşmanıdır. Fakat bir bakmışsınız Mezari dostum Hikmetyar bir eksende diğerlerine karşı konumlanabilmektedir. Burada narin bir nokta var. Bir sonraki evreye geçişi de anlamlandırabilmek adına. Mesela Rabbani Peştunları kendi içlerinde bölebilme adına Taliban hareketini Hikmetyar'a karşı desteklemiştir. Nitekim Taliban ilk çıkış itibariyle Peştun bölgesinde hasreten Hikmetyar'ın Hizb-i İslami'nin güçlü olduğu yörelerde başlangıç vuruşunu gerçekleştirmişti. İlk ele geçirdiği bölgeler Hikmetyar'ın bölgesiydi. Hatta Rabbani Taliban'ı müstakbel bir hükümet ortağı olarak bile görebildiğine dair işaretler veriyordu. Taliban'ı cesaretlendiriyordu. Kabil'e gelmesi, kendileriyle birlikte çalışması için. Buradaki maksat oraya gelesiye kadar Hikmetyar'la güneyde kapsamlı, kanlı bir kapışmaya girmesini sağlamaktı. Hikmetyar oyunu gördü, çekildi. Yani Kabil'le arada bir bariyer olmaktan Taliban'ı yoran ve kendisi de gücünü kaybeden, kullanılan bir maşa olmaktan uzak durdu. Böylece Taliban'la Rabbani, Şah Mesud güçlerini doğrudan karşı karşıya getirdi. Ve Taliban bu anlamda beklenmedik kolay bir zafer elde etti 96'da. Bölgeyi başkenti ve bütün işte güneyi, orta bölgeyi, Afganistan'ı ele geçirdiğinde aslında tırnak içinde İslami bir rejimi devraldı.
Hocam bu noktada yani 1996-2001 yılları arası Taliban yönetim birinci dönemi başlıyor Afganistan'da.
Yani
Bu dönem ulusal uluslararası sosyolojik süreçleri nedir? Ne gibi sonuçlar doğurdu?
Taliban aslında bir yetimler hareketi denebilir. Yani 2 milyon insanı katletti Kızıl Ordu. 7 milyon insan muhacir oldu, mülteci oldu. Bunların takriben 3 milyon civarı İran'a gitti, 4 milyon civarı Pakistan'a gitti. İran'a gidenler ekseriya Şiilerdi ve orada feci bir biçimde asimile oldular. Yani neredeyse bütünüyle Afgan vasıflarını kaybettiler, Farslaştılar, aşırı manada Şii radikalizmine mahkum oldular. Peşaver tarafına gelen mülteciler ise orada en büyük sığınak olarak medreseleri gördüler. Arap ülkelerinin finanse ettiği ve radikalize olmuş medreseler, yani klasik üslubundan, tarzından nispeten uzaklaşarak selefi bir renk de kazanmış olan bu medreseler Afganları ciddi biçimde dönüştürdü. Yani Taliban'ın temel insan unsuru da bu medreselerde yetişen büyük oranda da yetim ve mülteci çocuklarından müteşekkil idi. Hizipler ciddi manada Afganistan'da asayiş problemini çözmek bir tarafa dursun, asayiş probleminin başlıca kaynağı olmuşlardı. Afgan halkına yönelik gasp, cinayet ve tecavüzlerin arkasında artık kontrol edilemez savaş ağları ve bu eski mücahit örgüt mensupları, çeteler vardı. Halkın illallah ettiği, yaka silktiği bir dönemde Taliban, tırnak içinde mollalar, bir çözüm adresi olarak, alternatif olarak kurtarıcı suretinde güneyden, Kandahar'dan zuhur ettiler. Bu savaş ağlarının çetelerin eline düşmüş esir oğlanları kurtararak mücadeleye başladılar.
Amerika önde liderliğinde NATO'nun Afganistan'a girişi var. 11 Eylül müdahalesiyle ve orada bir yönetim kuruldu Kabil'de. Ve bunun da uluslararası sosyolojik süreçleri nedir ve nasıl bir sonuç doğurdu? Yönetimsel olarak değerlendirerek bu 2001-2021 dönemi de değerlendirmenizi istiyoruz.
Şimdi 96'da Taliban Kabil'i ele geçirdiğinde 11 Eylül'e kadar geçen süreçte aslında bir iç savaşın tarafıydı. İç savaşı sona erdirmek üzere savaşa müdahil olan fakat kendisi de neticede iç savaşın ürünü ve tarafıydı. Fakat başarılı bir biçimde ülkenin büyük oranda kontrol altına alınmasını ve yekpare bir rejim altında birleştirilmesini başarmıştı. Sadece işte Şah Mesud'un kuzeyde, kısmen de Dostum'un bazı lokal bölgelerde direnci kalmıştı. Bunun haricinde Taliban mutlak bir hakimiyet tesis etmişti. Ve doğrusu Pakistan'ın planı Orta Asya enerji kaynaklarını Afganistan üzerinden Hint Okyanusu'na ulaştırmaktı. Taliban projesini Pakistan bu yüzden destekliyordu ve bir şekilde Amerika'daki muhataplarına da bunu angaje edebilmişti. Bunu ikna edebilmişti, onlara angaje edebilmişti. Burada şöyle bir bölünme gerçekleşti Amerika'da. Tam olarak hangi muhatap nasıl bir saf tuttu bilemiyoruz ama Pentagon, CIA, Beyaz Saray arasında bu stratejiyle ilgili bir ihtilaf yaşandı. Birkaç yıl, yani 11 Eylül'e kadar Taliban'ı olumlayan, Taliban'la birlikte hareket edebileceğini düşünen unsurlar tasfiye olundu ve 11 Eylül'den sonra Taliban'a karşı savaşı savunan ekipler Afganistan'da ipleri ele aldılar. Yani 11 Eylül'e kadar aslında Amerika'da, Taliban'da birbirlerine muhtemel partnerler olarak bakıyorlardı. Orta Asya Enerji Koridoru olarak Taliban misyon yüklenmeye hazırdı ve ABD'yi savaşılacak bir güç olarak El-Kaide ideolojisiyle, El-Kaide tutumuyla tanımlayan bir yaklaşımdan uzaktı. Fakat 11 Eylül sonrasında Amerika'daki, ABD'deki bir irade bilinçli bir biçimde Taliban'ı El-Kaide'ye doğru itti ve Taliban'ı El-Kaide ile kenetlenerek kendisine karşı savaşmaya mecbur etti. Yani bu aslında diplomatik bir başarısızlık ya da öngörüsüzlükten öte bence Sovyetleri Afganistan'a çeken bir stratejik tuzak gibi burada ABD garip bir biçimde kendi kendisine tuzak kurdu. Şimdi ABD'nin en büyük hatası, şimdi Marx'ın bir sözü var 18. Brumaire'de geçen, tarihin büyük hadiseleri kendilerini tekrarlama eğilimindedir der. İlkinde bu trajedi olarak yaşanır, ikincisinde komedi olarak yaşanır diye. Çok veciz bir tespittir. Yani Sovyetlerin işgalini tertipleyen CIA bunun bir trajedi olduğunu gördüğü halde ikincisinin komedi olduğunu bilmesi gerekirdi. Bir komedinin parçası oldular. Başarabilirlerdi. Gerçekten zapt etmişlerdi Afganistan'ı. Taliban beklenmedik ani bir yenilgiye maruz kalmış ve dağılmıştı. Pakistan taraflarına çekilmek zorunda kalmıştı. Yeni bir düzen kurabilirlerdi. Ne yaptılar? Hemen başka işgallere soyundular. Belki bütün Orta Doğu'yu işgal planları yapıyorlardı. Irak'la devam etmek istediler işgal zincirine ve Irak'ta batağa saplandılar. Yani bence Afganistan'daki müstakbel yenilginin müsebbibi Taliban'ın başarısından çok Irak'ta uğradıkları hezimettir. Irak'ta uğradıkları aşırı yıpranmadır, maruz kaldıkları aşırı yıpranmadır. Daha sonra toparlamaya çalıştılar. Ne oldu? 2011 yılında Obama döneminde büyük bir yığınak yapıldı. Maksimum seviyeye çıkartıldı askeri mevcut. 110 bine çıkartıldı. Tam da 2011'de askeri mevcudun maksimize edildiği dönemde Taliban'la masaya oturuldu. Trump'ın geldiği dönemde asker sayısı çok azalmıştı. 8 bin civarına kadar inmişti. Hava saldırılarını artırarak Taliban'ı masada zayıflatma stratejisine başvurdular. Yoksa 2011'de savaş bitmişti. ABD 2011'den beri Afganistan'dan onurlu, makul bir geri çekilme için debeleniyordu. Bu süre zarfında Taliban sahadaki varlığını korumasını bildi. Diplomatik süreçlerde son derece basiretli ve isabetli hamleler yaptı. Başından beri, hasreten 2011'den beri çok etkili, sağlıklı, güçlü, iddialı bir gölge hükümet kurdu bütün Afganistan satında. 2015'te Kunduz Zaferi, Kunduz gibi daha önce hiç varlık gösteremediği kuzey bölgelerinde ciddi manada zapt hareketlerini başarabilmesi, oraları ele geçirebilmesi zaten sonun başlangıcıydı.
5 Ağustos 2001 yılında Kabil'e biraz önce bahsettiğiniz gibi daha kolay bir şekilde hakim oldu. Böylece Taliban yönetimin ikinci dönemi başlamış oldu ve Ulusal ve uluslararası sosyolojik süreci nedir? Ne gibi sonuçlar bekleniyor hocam?
Şimdi Taliban büyük bir enkaz aldı. Kelimenin tam anlamıyla bir enkaz aldı. Çok farklı yollara sapabilirdi. Makul ve hukuki davrandı ana hatlarıyla. İntikamcı olmadı. Önceki dönemden, sabık dönemden yaşanan kan davalarında intikamcı olmadı. Yani Özbeklerden, Taciklerden vesaire pek çoğu savaş suçu da işlemiş unsurlara yönelik bile intikamcı saldırılarda bulunmadı. Hukuki bir duruş sergiledi. Bu önemlidir. Ekonomik manada özellikle gümrüklerde yaşanan yolsuzlukların önüne geçtiği ve enflasyonu durdurabildi. Bütçeyi ciddi manada düzenlemesini bildi. Memurların maaşlarını ödemeye muvaffak oldu. Bu Afganistan için büyük bir başarıdır. Büyük bir yolsuzluk ekonomisi vardı. İşgal, Amerikan işgali, NATO işgali döneminde. Çok çürümüş, yozlaşmış bir Afgan hükümeti realitesi vardı. Daha şeffaf, daha temiz bir yönetim ortaya koydu. İyi bir belediyecilik örneği sergiledi. Mesela Kabil kokuşmuş bir şehirdi. Kanalizasyonuyla, çöpleriyle hakikaten dünyanın en kirli şehirlerinden biriydi. Şu an muhtemelen söylendiğine göre en temiz şehirlerden biri haline gelmiş durumda. Bunlar Taliban'ın artı hanesine yazılabilecek şeyler. Kız okullarını işte ilkokul ve ortaokuldan sonra kapatmış olması şüphesiz ki ölümcül bir hataydı. Bu Afgan halkıyla barışma, yeni bir başlangıç yapma yönündeki hayalleri büyük oranda berhava etti. Uluslararası planda da Afganistan aslında Çin'e peşkeş çekilmişti. Taliban bunun farkında. Çin'in Afganistan'da aslan payını almak üzere ağzını, pençelerini açtığını görüyor. Bu yüzden bir denge politikası izlemeye çağırıyor. Türkiye'yi çok bekledi, beklediğini bulamadı. ABD'yi bile çağırıyor aslında. Yani birinci elden Molla Ahund gibi ağızlarla bile Afganistan'la sanıyorum Hakkani üzerinden, özür dilerim, bir sıkıntıları olmadığını, ABD'nin Afganistan'da yatırım yapabileceğini, madenleri işletebileceğini belirten barışçıl ve ekonomi odaklı bir takım mesajlar vermelerinin sebebi temelde Çin'i dengeleyebilmek, Çin'in Afganistan'daki emellerine belli bir hat, hudut çekebilme kaygısıyla böyle yapıyor. Şu an Afganistan tıpkı 1989'da Ve 92'de Sovyetlerin çekilmesinden, komünist rejimin yıkılmasından sonra bütün dünyaca unutulmuş olduğu gibi bir kez daha unutulmaya terk edilmiş durumda. Fakat Uzak Asya'yı Ön Asya'ya, Orta Asya'yı Güney Asya'ya bağlayan bu köprü, bu kalpgah, bu tarih boyunca büyük oyunun sergilendiği satranç tahtası bir kez daha gölgeler turnuvasına sahalık teşkil edecektir. Oyun bir kez daha orada oynanacaktır. Muhtemelen Ukrayna'daki kapışma belli bir hale yola konduktan sonra Afganistan'da yeni bir hareketlenme DAEŞ üzerinden yaşanabilir. Kuzeydeki tırnak içinde direniş güçleri daha etkin bir biçimde tahkim takviye edilebilir. Fakat ben yeni büyük oyunda tarafın Çin olacağını, ABD ile Çin arasındaki sertleşecek olan kapışmanın öncelikle belki Tayvan'dan daha önce Afganistan'da gerçekleşeceği kanaatindeyim.
Katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz.